Her türlü kart tasarımı ve üretimi yapmakta olan firma yüz seksen bin komponent bölü saat kapasitesine sahip S M D ve T H T dizgi yapabilme yeteneğiyle beraber üç boyutlu inceleme, fonksiyon testi, konformal kaplama ve montaj alanındaki tecrübelerini paylaşacaktır. Ee, Emin Bey, buyurun lütfen.
Herkese merhaba. Ee, öncelikle e, Saha İstanbul ekibine bize bu e, imkanı tanıdığı için teşekkür ederiz. E, burada e, öncelikli olarak NEFDEM ELEKTRONİK e, kuruluşundan bahsetmek istiyorum. E, NEFDEM ELEKTRONİK iki bin on yedi yılında kuruldu. Kuruluş amacı özellikle askeri, hava, uzay ve otomotiv e, sanayi sektörlerinin gereksinimleri doğrultusunda elektronik kart üretimi yapmaktadır, yapmaktır. E, tesisimizin görseli e, bu şekilde, hani iki bin on dört, şey, iki bin on yedi yılında bu tesiste kurulum gerçekleşti ve kurulduğumuz günden itibaren buradayız. E, tamamen inşası bize aitti. E, dinamik ve e, yenilikçi kadromuz sayesinde endüstride kullanılan yeni teknolojileri, yeni teknolojileri yakından takip ederek hatasız üretim anlayışı içerisinde üretim proseslerimizi geliştirmeye hiç durmadan e, devam etmekteyiz. E, hizmetlerimiz arasında e, donanım, yazılım, e, üretim dahil anahtar teslim proje tasarımları ile birlikte bu süreçlerin tamamında ya da belirli noktalarında hizmet vermekteyiz. E, müşterilerimizin talepleri doğrultusunda e, prototip e, ya da seri üretim miktarlarında e, oksidasyon karşıtı elektronik kart kürleme fırınlarında üretimler yapabilmekteyiz. Üretimlerimizin S M D dizgi, T H T dizgi, fonksiyon testi, ürün montaj ve kutulama gibi birçok aşamasında ya da tamamında e, hizmet verebilmekteyiz. Üretim tesisimiz e, E S D korunum noktasında dünya standartlarını referans alarak inşa ettiğimiz e, tesisimizde gerçekleştirmekteyiz üretimlerimizi. E, ayrıca elektronik kart üretiminde e, montaj kıstaslarını I P C'nin belirlemiş olduğu standartlara göre e, referans almaktayız. E, makine parkurumuzun tamamı e, iki bin on sekiz model olup e, global ölçekte rüştünü ispatlamış e, makinelerden oluşmaktadır. E, bu makinelerin tamamı dünyada e, büyük elektronik kart üreticilerinin üretim hatlarında kullandıkları yüksek hassasiyetli dizgi makinelerinden oluşmaktadır. E, birkaçından bahsetmek istiyorum.
Emin Bey,
E,
E, tam ekrana geçebilirsiniz sunumda.
Pardon, özür dilerim. E, tam ekran değil miydi? Şu anda görüntüleyebiliyor musunuz?
Evet.
Pekala. En son e, nerede kalmıştık? Özür dilerim aksaklık için. E, evet, üretim alanımızdan bahsetmiştik. Elektronik kart üretimini dediğim gibi I P C'nin belirlemiş olduğu e, elektronik kart üretim standartlarına göre yapmaktayız. E, makinalarımızın e, tamamı iki bin on sekiz modeldir. E, birkaçından bahsetmek istiyorum. Elektronik kart üretiminde önemli e, olan e, lehim prosesi var. Biz bu proseste öncelikli olarak e, yüksek çözünürlüklü e, S P I makinesiyle lehim kontrolü gerçekleştiriyoruz ve e, hatalı kartların e, lehimlenme olasılığını sürecin başında kesmiş oluyoruz. E, akabinde biliyorsunuz savunma sanayi ve uzay sanayinde özellikle e, otomotiv sanayinde de kullanılmak, kullanılıyor. E, azotlu üretim söz konusu. Bu azotlu üretim de elektronik kartlarımızın e, zaman içerisinde oksidasyona uğramamasını engelleyen bir süreç. E, atmosferde bulunan e, o oksijeni sürecin dışına çıkartarak e, nitrojenli üretim yapmaktayız. E, S M D dizgi makinemiz e, saatte yüz seksen bin komponent e, hızıyla dizgi yapmakta. E, yirmi beş mikron seviyesi, sıfır nokta yirmi beş milimetre e, seviyesinde hassas dizgi yapabilmektedir. Aynı zamanda üretilen kartlar e, size sevk edilmeden önce bir kez daha e, inspection cihazına girerek e, başarılı lehim alıp almadıkları, aralarında işte komponentlerin arasında bir, bacakların arasında bir kısa devre olup olmadığı tarafımızca tespit edilip e, gerekliyse eğer onarımı yapılıp tarafınıza hatasızca sevk edilmektedir. E, NEFDEM Elektronik e, hem seri üretim hem prototip tarafında da çalışmakta. E, bir adet de olsa, on beş adet de olsa gerçekten e, prototip miktarlarda e, üretimler de yapabiliyoruz. Burada biliyoruz e, birçok e, savunma sanayi e, firması maalesef seri miktarlarda üretim yapamıyor. Genellikle miktarlar düşük e, seviyelerde kalıyor. E, biz bu noktada da e, müşterilerimize hizmet vermekteyiz. E, herhangi bir bir adet de olsa, bahsettiğim gibi on adet de olsa e, yardımcı olmaktayız. E, elektronik kart tasarımı ve modernizasyonu, bazı kartlar biliyorsunuz elektronik e, üretimine çok e, verimli olmayabiliyor. Bu noktada müşterilerimizi uyararak tasarımlarında iyileştirme yapmalarını, eğer yapamıyorlarsa onlardan onay alarak biz bu tarafta onlara ne destek verebiliriz, tasarımda nasıl yönlendirmeler yapabiliriz, onları yönlendirerek tasarımlarında iyileştirmeler yapabiliyoruz. Ee, yine piyasada olan teknolojisi eski e, Through Hole diye adlandırılan montaj tekniğinde yapılmış kartların yeni teknolojiye uyarlayarak kart modernizasyonu yapabilmekteyiz. E, malzeme temini noktasında da global kaynaklardan e, Türk dünyanın birçok noktasından yüklemeler yapmaktayız. E, ürettiğimiz kartların tamamını e, global distribütörlerden e, temin etmekte olup bir iki hafta içerisinde üretime sokmaktayız. E, üretimlerimizin opsiyonel bazı üretimlerimiz söz konusu. Bazen müşterilerimiz fonksiyon testi, montaj, e, kutulama gibi e, hizmetler de bekliyorlar. Yazılım atma ve benzeri. Hemen hepsinde sürecin e, yanıt verebilmekteyiz. E, kalite belgelerimizden işte biliyorsunuz e, I S O standartlarında dokuz bin bir, on dört bin bir çevre uyumluluk ve O S A S on sekiz bin bire sahibiz. E, geçtiğimiz yıl İstanbul TÜYAP'ta gerçekleştirilen İ D E F e, fuarına katılımımız ekranda görünüyor. Bazı arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarımızın bazıları bizleri ziyaret etmişti. Oradan bir kare. E, bizim sunumumuz e, burada noktalanıyor. İletişim bilgilerimi paylaş, paylaşıyorum. E, herhangi adette üretim yaptırmak isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz.
Ee, Emin Bey'e teşekkür ederiz. Bir videomuz.
Ben teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Görüşmek üzere.